Merhaba arkadaşlar. Bugün bütün yıldız puanlarımı harcayacağım. Bunlarla mega kutu açacağım. Evet, bütün hepsini harcayacağım. Evet, bakalım gizemli çıkması ne kadar, o çok az. Yıldız gücü 0, efsane savaşçı, aksesuar bayağı bir şey. Ender savaşçı 0, süper ender savaşçı, destansı savaşçı. Ben efsaneviden direkt Spike istiyorum. İnşallah videodadır. Heh. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Amin. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın siz de. Aldım. Bakalım. Hadi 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 hadi. 5 atar. Evet arkadaşlar, 5 yazdı. Ay çok azaldı la. Ya bitti bu şimdi. Mega kutu gitti. Neyse arkadaşlar, bir kutu açalım. Hadi bir parlasın. Arkadaşlar parlıyor mu söyleyin bana. Parlamıyor. Evet arkadaşlar, bütün yıldız puanlarımızı harcadık neredeyse. Karakter çıkmadı. Görüşürüz.